Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün beraberce çok güzel bir şapka yapacağız. Şapkamıza pamuklu bir iple başlıyorum. Hem model olarak hem ip olarak çok kullanışlı bir model. Yine ortadan çıkarttım, görüyorsunuz. dört numara tığ kullanacağım. Şapkamıza sihirli halka ile başlıyorum. üç zincir çekerek yukarı çıktım ve sihirli halkamın içerisine on iki tane zincir çekmeden üçlü sık iğneler doldurmak istiyorum. Baştakini de sayıyorum. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on ikinciyi yapalım. Halkamı iyice sıkılaştırdıktan sonra arkada ince bir tığ ile düğümleyip yok edeceğim. Şurada ilk trabzanımın başına batıyorum. İlmek kaydırma ile dairemi tamamlıyorum. Burada aralara batacağız. Trabzanlarımızın tepesine değil ve üç zincirli yukarı çıkıyorum. İlk araya batıyorum. Şuraya değil, araya. Zincirimi de sayıyorum, üç zincirimi. iki trabzan, yine araya zincir almadan yandaki boşluğa batıyorum. İkili trabzanlar yapıyorum ikinci sırada ve bundan sonra hep ikili trabzan yapacağım.
Burada tekrar baştaki trabzanın tepesine batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. Ve şimdi şuradaki aralara üç tane trabzan yapıyorum. Şöyle bu araya da bir ilmek kaydırmayla geçeyim. Her bir araya üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Üçüncü sıradayız. Bir sonraki sırada buluşalım. Bir üst sıradayız. Üçlü yapmıştık en son trabzanlarımızı. İlmek kaydırıyorum. Şu araya geliyorum. İlmek kaydırmayla üç zincir çekerek buraya dört tane trabzan yapıyorum ikili. Bu sıramızda böyle olacak. Bir sonraki sırada buluşalım. dört trabzanlarımızı yaptık. Bir üst sıradayız. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? üç trabzan yapıyoruz. dört trabzanın ortasındaki noktaya üç trabzan yapıyoruz. Tekrar şöyle göstereyim. üç trabzanımı örüyorum. Şuradaki iki trabzanın arasına tekrar üç trabzan yapıyorum. Bu sıramız böyle bittikten sonra bir sonraki sırayı tekrar dört tane trabzanlarla tamamlayacağız. Ve o noktada buluşalım. Şimdi şapkamızın tepesinin çapını ölçüyorum ve görüyorsunuz on sekiz santim. Tam ortadan ölçün. Burada hemen şuraya işaretimi koyacağım. Artık dönüyoruz. Yan tarafı öreceğiz. on üç santim kadar yan tarafı öreceğiz aşağıya doğru. Artık bizim trabzanlarımız ikili trabzan üç tane her yuvaya olmak kaydıyla olacak. on üç santim dümdüz ördükten sonra şapkamızın açılan bölümünü yapacağız. Bu bölümü kısaca özetlemek istiyorum. Sihirli halka yapmış, üç zincirle yukarıya çıkmıştık. on bir tane de trabzan yaparak toplamda on iki tane üçlü trabzan yapmıştık. Daha sonra ikili trabzanlar halinde her bir araya yapmıştık. Tepeye değil, iki tane ikili trabzan yaparak Bir daire oluşturmuştuk. Bir üst sırada üç tane ikili trabzan yaparak yine aralara girmiş devam etmiştik. Bir sonraki sırada dört tane ikili trabzan yaparak örmüştük. Bir sonraki sırada bir küçük değişikliğimiz vardı. Yine ikili trabzanlar yapıyoruz. Ama üç tane ikili trabzanlarımızın bir tanesi buradaki yuvaya girerken bir tanesi dörtlü yaptığımız trabzanın tam ortasına giriyordu. Bir sonraki e, sıramızda da artık son sıramız, bundan sonra alt bölüme ineceğiz. Dörtlü trabzanlar yapıyoruz. Yine ikili trabzan şeklinde. Ve buraya işaretimizi alıyoruz. Bu bizim on üç santim olduğunu ölçeceğimiz nokta. Ee, burada üçlü trabzanlar yapıyoruz. İkili trabzan şeklinde. Şu an artık yan taraf bitti. Ön bölüme, en uç bölüme başlıyoruz. Buraya işaretimi alıyorum. Görüyorsunuz, ilmek kaydırmalar yaparak buradaki işaretim buraya kadar kaydı. Her sırada bir tane gidiyor. Hemen şurayı beraberce ölçelim. Görüyorsunuz, on üç santim yaptım burayı. Şimdi bu sırada ne yapıyoruz? üç zincirle yine yukarıya çıktım. Her bir yuvaya dört tane trabzan yapacağım. Arttırmamız olacak burası bizim. Ve yaklaşık dört santim kadar her sıraya dört tane trabzan yaparak devam edeceğim. O noktada buluşalım. Şurada dört santime ulaştım ve yeni sırada her bir yuvaya beş tane trabzan yaparak ilerliyorum. Her bir yuvaya beş trabzan yaptığımız sırayı da bitirdik. Artık şapkamızı yavaş yavaş tamamlıyoruz. Her bir yuvaya bir tane sık iğne yaparak bu sıramızı da örüyoruz. Son olarak şapkamızı ilmek kaydırma yönteminde yapıyoruz ve bitiriyoruz. Her bir yuvaya bir adet ilmek kaydırma yapıyoruz.
Ve şapkamızın bitişi çok güzel bir şekilde oluyor. İlmek kaydırmamızı da bitirdik. Yaklaşık bir on santim kadar ip bırakarak kesiyorum. Ve şurada ince tığımla burayı bitirmeye başlıyorum. Şuradaki ilmeklerin altından ipimi geçirip şuradaki ilmeğimin içine geri gidiyorum. İpimi burada şöyle sabitleyip birazcık yürüttükten sonra kaybedeceğim. Ve şapkamızın son hali. Şapkamız bitmiş bulunuyor. Şöyle şu enini size ölçmek istiyorum. yirmi yedi santim. Yani toplamda elli dört santim. elli dört santim genişliğinde, başı elli dört santime olan herkese uyabilecek pamuk ipten yapılmış kore şapkamız. Şu başlangıç noktasından itibaren yüksekliğini de söyleyeyim. yirmi yedi santimde burası geldi. Şöyle küçük küçük parça iplerim vardı benim. Şöyle minnacık bir parça kaldı. Bundan da fiyonk ya da çiçek benzeri bir şey yapabilirdim ama böyle sade kalmasını istiyorum.
Çok az bir iple birkaç saat içinde örebileceğiniz, yeni trabzan yapmayı, zincir yapmayı öğrenmiş insanların bile çok kolay örüp kullanabileceği, farklı farklı iplerden yazlık kışlık versiyonlarını örebileceği güzel, basit ama hoş bir şapka. Şapka için doksan gram ip kullandım. Dilerim hoşunuza giden bir model olmuştur. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.